Değerli güreş severler, kıymetli konuklarımız, 70 kilo, ikinci tur, 16 pehlivan. Pehlivanlar kol bağlayın. Pehlivan, pehlivan.
Hacı.
Euzu besmele dilinize, sünnet-i seniye kalbinize, gönlünüze, çıktık meydanlara, döndü gözümüze, selatu selam olsun iki cihan serveri aziz peygamberimize.
Hacı. Hacı.
Allah Allah, illallah, Muhammedun Resulullah. Yiğit Türk aslanlarına alkışlarla diyelim maşallah. Haydi Allah derman versin.
Lan hacı. Dışarıdan tut, dışarıdan. İçeriden tutuyor. Dışarıdan çek.
Evet, 75 kilo. 75 kilo yanıma gelin. 75 kilo.